Evet Kemal Usta, ne yapıyorsun? Klimacı mı oldun?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız Master iki. Göster buraya kompresörü. Arkadaşlar, arabanın kompresörü bozuk. Eski kompresörü göster. Eski kompresörümüz burada arkadaşlar. Kompresörü değişiyoruz. Aldığımız kompresör arkadaşlar Coleman kompresör. Arkadaşlar, aracın bir sıkıntısı daha var. Gergi kütüğü kitlemiş. Şurayı göster. Kitlediği için ileri geri oynamıyor arkadaşlar. O yüzden değişiyoruz. Kayışımızı da değişiyoruz. Göster bana. Arkadaşlar, arabaya klima gazı basacağız. Şimdi kompresör kilitlemiş. Şimdi yeni kompresörümüzü yerleştirdik. Şarj dinamosunu söktük buradan. Gergi kütüğümüz yenisi. Arkadaşlar, klimacılar e, burnundan kıl aldırmıyor son zamanlarda. Normalde bunu klimacının takması lazım. Ama klimacılar burnundan kıl aldırmadığı için mecburen amcamız bizi buldu. Biz takıyoruz arkadaşlar. Şunu söylüyorum. Şunu takmaya çok yüksek para istemişler arkadaşlar. Yani bir onun o kadar paraya yazık arkadaşlar. Ee, insanlar da düşünmek lazım. Arkadaşlar, bu kompresörü sırf çekmemin sebebi şu. Aşırı yüksek fiyat istiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.